Buyurun.
Şimdi e, Cem Toker'e döneyim tam bu noktada. Serdar Arseven diyor ki Erdoğan Bahçeli görüşmesi e, de birinci gündem konusu, yani esas gündem konusu Sinan Ateş davası ve o konuyla ilgili ortaya çıkan, e, ortaya dökülen konular değil. E, burada muhalefet cenahı ve birçok kimse AK Parti M H P arasında bir çatlak oluşturmaya çalışıyor. Cumhur İttifakı'nı bölmeye çalışıyor ve o yüzden bu konular başat gündem maddesiymiş gibi görülüyor ama asıl gündem maddesi anayasa diyor Serdar Arseven. Tam bu noktada Cem Toker'e şunu sormak istiyorum. Ee, anayasa konusunda ve bu yumuşama süreci konusunda birçok ayrı görüş varken ki Sayın Arseven gündeme getirdi. Bunlardan biri Abdülkadir Selvi'nin yazdığı yazılar ve AK Parti'nin içinde bazı isimlerin dillendirmeleriyle ortaya çıktı, çıkan Gezi davası konusundaki değişen görüşler. Ancak M H P'de burada katı tutum devam ediyor. Acaba bu katı tutumu yumuşatmak için bazı temaslar mı gerçekleşiyor?
Hocam burada sabaha kadar tahmin oyunu oynarız. Çünkü bir şeffaflık yok, bir açıklama yok, e, partilerin ilkeleri yok, omurgaları yok. Yani diyorsun ki ya şu parti bir ideoloji partisidir. Şuna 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 herhalde evet demez. Ama bir bakıyorsun içeride her türlü tavizler veriliyor siyasi çıkarlar için. Hiçbir partinin öyle dik bir duruşu olmadığı için bir liderin içeride ne pazarlıklar dönüyor. İşte Serdar Bey de tahminlerde bulunuyor. Ben de bulunacağım. Sabaha kadar tahminlerde bulunuruz. O kadar hayati bir tarihi görüşme deniyor. Özgür Özel Erdoğan konuşması. Ve adam bir çıkıyor kaçar gibi oradan minibüse atlıyor gidiyor tek kelime etmeden. Ondan sonra konuşulan şey sembolik şeyler. Yok koltuk orada boş kaldı, yok mesir macunu verdi, ona çay takımı verdi falan. Yani bomboş işler. Ha, Milli Güvenlik Kurulu toplansa açıklama yapılıyor. İki kelime de olsa bir şu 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 konular görüşüldü diye. Ama işte Bahçeli ile görüşüyor, ben açıklama yapmayacağım, Özgür Özel yapsın diyor. Erdoğan'la görüşüyor, Özgür Özel kaçar gibi gidiyor oradan, tek somut bir şey yok ortada. Ee, dolayısıyla tahminde bulunmak zor ama bildiğimiz şeyler var. Bildiğimiz şeylerin başında otuz bir Mart'ta Erdoğan hayatının en ağır yenilgisini aldı siyasi hayatında. Ee, şimdi burada şeyler arıyor, dengeler arıyor. Bunu bir kere e, şeyde e, partisinin içinde bir hasar tamiri yapması lazım.
Onu yapmaya çalışıyor. Yanındaki e, M H P ortak mı yük mü belli değil. E, onlar gündeme geliyor. Şimdi bir imaj tazeleme, normalleşme, yumuşama falan derken bunu M H P ile yapabilir mi, yapamaz mı? Bunları teraziye koyuyor. E, M H P'ye belli tavizler verilmiş yıllar içinde. Emniyette, yargıda, bürokraside bunu saklayan yok. Bunlar bildiğimiz şeyler. E, bu tavizler verilmişken Erdoğan M H P'yi yüzüstü bırakıp at değiştirebilir mi? Anayasa, anayasa diyoruz abi. Anayasayı yeniden yazacağız diyoruz. Bir Allah kulunun yeni anayasanın hangi çerçevede olacağını açıklayan yok, bilen yok. Bilen varsa söylesin. Anayasanın hangi maddeleri Erdoğan'ın istediği özgürlüğü, sivilleşmeyi, hukuk devletini getirmesine mani oluyor da hangi maddesini, beş tane örnek versin Erdoğan. Bunları bilen yok. Nasıl bir metin geleceğini bilmiyoruz. Geldiği zaman M H P'nin bam teline mi basacak? E, Dem'in bam teline mi basacak? Laiklerin bam teline mi basacak maddeler olacak içinde? Bunu bilmiyoruz. Onun için sabaha kadar tahmin. Ha, bu pazarlıklar çerçevesinde herhalde Erdoğan M H P'ye geçmişte bayağı bir taviz verdi. M H P Erdoğan'a destek oldu. Ee, şimdi e, aralarında hani bir kara sular geçti mi? Şey, yani nedir durum? Ee, bir boşanmaya mı gidiyorlar? Erdoğan at değiştirmeyi mi düşünüyor? M H P atından inerse kimin atına binecek? Nabız mı yokluyor onunla Özel'le görüşerek, Bahçeli'yle görüşerek? Bahçeli'nin kafasından neler geçiyor? Mesela seçimden önce ayrılamazsın, gidemezsin, bizi bırakamazsın diye kendinden geçiyordu Bahçeli. E, yirmi üç Nisan geldi, resepsiyonda yok, ortalıkta yok. Ondan sonra tahmin programları yapıyoruz. Arabesk Ferdi Tayfur şarkısıyla kime hitap etti, ne demek istedi falan. Yani <laughs> ya ben şeye acıyorum ya, yabancı misyonlarda hani o ülkede olup biteni ülkesine, başkentine raporlayan e, diplomatlara acıyorum. Siyasi görevlilere acıyorum. Yani Türkiye'de Bahçeli Ferdi Tayfur şarkısıyla ne demek istedi falan. Hadi gel bunu izah et. Bir Fransız e, diplomatın başkentine, Brüksel'e, Washington'a, oraya buraya. Yani tam böyle bir şark ülkesi, Orta Doğu ülkesi, e, ilkesizlikler, açıklama yok, şeffaflık yok, tahmin oyununa devam ediyoruz.
Peki.
Ha, Sinan Ateş olayı da evet, Bahçeli'nin, M H P'nin yumuşak karnı olabilir. Erdoğan bunu kullanacak mı, kullanmayacak mı, kullanmaya çalışır mı? Bahçeli ile pazarlık konusu yapıyor mudur? Evet, düz mantıkla gidersek bu da görüşmelerde söz konusu olmuş olabilir diye düşünüyorum.
E, Cem Toker, Ee, şöyle bir şey söyledim az önce. iki bin yirmi sekize kadar C H P gidebilir mi, bu rüzgarı devam ettirebilir mi dedim. Sizin orada böyle bir tepkiniz oldu. Ee, ne dediğinizi de anlayamadım. Ama bir Cem Toker manşeti, Cem Toker öyle girdiği zaman araya gelir. O yüzden oradan başlayayım. Buyurun.
Yok, e, şeydi konu, C H P rüzgarı sürdürebilir mi değil de e, şey adaylık meselesi iki bin yirmi sekize doğru.
Evet.
Heh.
Evet.
Yani ben kendi çapımda çeyrek asırdır küçük bir partide siyaseti yaptım. Ama benim tecrübem e, C H P gibi bir partide de, küçük bir partide de bir ipte bırakın iki cambazı, üç cambaz oynayamaz. Yani patır patır düşerler yere.
Ve karşıda cambaz oynatan bir siyasi e, karakter var.
E,
Şimdi onu da hak...
hayır ondan demiyorum.
Bugüne kadar Cem Bey, bugüne kadar Sayın Erdoğan, Cem Bey özür diliyorum.
Hayır hayır ondan demiyorum.
Bugüne kadar Sayın Erdoğan ne istediyse C H P onu yaptı. Aday, aday, belediye adaylar dahil yani.
Kılıçdaroğlu yaptı.
Ne istese yaptı. En çok Kemal Kılıçdaroğlu istiyordu, onu koydular yani.
Doğru. Şimdi e, ben bıraktığım yerden devam edeyim e, izninizle.
Buyurun, buyurun.
E, şimdi e, Özgür Özel her ne kadar bizim partide iki forvet var dese de bakmayın, o da forvette oynayacak. E, yani bir siyasi parti düşünün. Şimdi mesela otuz bir Mart İstanbul'u Ekrem İmamoğlu aldı ama Türkiye genelindeki başarı Ekrem İmamoğlu'nun hanesine mi yazar? Hayır. Genel başkan kimse, tarihi zaferi kim kazandıysa o parti, genel başkanın hanesine yazar.
Tabii.
Ankara'yı Mansur Yavaş aldı ama Türkiye genelinde diğer kazanılan iller, uzun yıllar sonra kazanılan iller Mansur Yavaş'ın hanesine mi yazar? Hayır, genel başkanın hanesine yazar. Onun için Özgür Özel de genç, e, hevesli, e, ihtiraslı bir siyasetçi. Ve söz konusu iki bin yirmi sekizde Kanarya Sevenler Derneği Başkanlığı değil ki, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ve siyasi partide genel başkanın adamları vardır, yönetimi vardır, ailesi, eşi, dostu, parti tabanı. Ya sen de genel partinin genel başkanısın, bu kadar başarılı bir siyasetçisin. E, Cumhurbaşkanı adaylığı senin hakkın. E, öbür ipteki kişi daha beş sene önce kimsenin adını bilmediği, Beylikdüzü müydü neresiyse işte oranın bir ilçe belediye başkanı. A beş senede kazanacak aday, Erdoğan'ı koltuğundan indirebilecek aday diye meydanlarda kolu kaldırılan, havaya sokulmuş bir belediye başkanı.
O da şey e, C N N, M N N'de işte gazı verince yurt dışından e, Cum-, Alman Cumhurbaşkanı'yla e, ziyaret, miyaret, o da havada. O da e, benim neyim eksik, ben adayım. Ben Erdoğan'a çeyrek asır sonra İstanbul'da yenilgiyi tattıran adamım. Ama ittifak mı? Ama ilk, ilkinde ittifakla, ikincisinde ittifaksız. Hem de daha büyük bir oy farkıyla. E, Ankara'da bir devlet adamı görüntüsü sergileyen, partiler üstü bir isim haline gelmiş. Sağdan soldan herkesten destek alan, ağırbaşlı böyle günlük polemiklere girmeyen, işine bakan ve sağlam bir zafer kazanmış bir üçüncü insan daha var. Onun için ben günü geldiğinde iki bin yirmi yedide falan filan, belki o zamana bile varmaz. Yani ben e, C H P'de şöyle görüyorum. Madem üç cambaz oynamaz, iki cambaz ipten gönüllü çıkarlar, inerler. Belki de e, ne Mansur Yavaş'ı ne Ekrem İmamoğlu'nu iki bin yirmi sekize doğru C H P'de görmeyebiliriz bile.
Peki. Yani bir de şöyle bir örnekleme yapmıştı Sayın e, Özgür Özel.
Yani,
Hani ben teknik direktörüm, onlar çift forvet demişti. Teknik direktörün en belirgin ve yetkin özelliği oyuncuları oyundan çıkarıp alabilmesidir.
sokma, heh, bunu da, bunu da yapacaktır. Ee, yani bütün bunları bir kenara koyalım. Reklama mı gideceksiniz? iki üç dakikam daha var.
Evet, şi, şi, şimdi reklama gideceğiz. Dönüşte beraber dönelim.
Peki,
Ee, Hasan
Tamamdır.
izin istiyorum birkaç dakika daha.
Bey, bana müsaade ediyorsunuz.
Serdar Arseven'e de teşekkür edelim. Ara, ayrılmak durumunda ama tekrar bekleriz diyelim.
Tabii tabii inşallah.
Çok teşekkürler.
Hayırlı günler hepinize.
İyi akşamlar,
Çok sağ olun.
Hayırlı, hayırlı akşamlar.
sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Kıymetli izleyenler, reklam arasına gideceğiz. Reklam arasından sonra Cem Toker. <coughs> Kıymetli izleyenler, Gündem Özel devam ediyor. K R T ekranlarındayız. Ne dedik ilk bölümün girişinde? Maçları bitirdik, çayları aldık. K R T'de Gündem Özel'de kıymetli konuklarımın Türk siyasetine dair yorumlarını dinliyoruz. Şimdi ilk bölümde biliyorsunuz konuklarımdan biri Serdar Arseven'di, Milat Gazetesi yazarı. Ee, ikinci bölümde Serdar Bey yok. Ee, Avukat Ali Aktaş bizimle birlikte olacak. Tabii ki Cem Toker ve Onur İste ile Gökçen Göksal da bizimle birlikte olmaya devam ediyor. Cem Toker'in sözü yarım kalmıştı ilk bölümün sonunda. Ee, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin çift forveti ve teknik direktörünü değerlendirdi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yumuşamasının sebebi, sonucu ve neden Erdoğan bu yumuşamayı istiyor kısmını Cem Toker'e soracağım. Sözü yarım kalmıştı.
Şimdi e, hocam e, otuz bir Mart'ta bir siyasetçinin başına gelebilecek en kötü şey Erdoğan'ın başına geldi. Çünkü Erdoğan'ın bence Türk milletine anlatacağı hikaye bitti, vaat bitti. Erdoğan inandırıcılığını kaybetti. Yani yirmi sene bu işi böyle götürdü. Türk milleti evet gereğinden fazla kredi açtı Erdoğan'a. Onun karşısında bir de çok zayıf bir rakip vardı yıllarca. Kemal Kılıçdaroğlu kağıtlarını doğru oynayamayan bir e, muhalefet vardı. Erdoğan bunu kullandı. Fakat son ekonomik kriz, yani e, hikaye bitti derken şunu demek istiyorum. Hatırlayın, bunca seçimi neyle kazandı Erdoğan? İşte iki bin yirmi üç hedefleri. Yok Ay'a gidiyoruz, araba yollarda, uçak göklerde, yirmi beş bin dolar milli gelir, millet bahçesi, işte orada otlarında yuvarlanacağız, millet kıraathaneleri falan filan, şeyde Karadeniz'de gaz, Gabar'da petrol, zenginlikten kendimizden geçeceğiz. Dünyanın büyük bir şey olduk, bölgesel güç olduk, küresel güç olduk falan. Baktı ki millet öyle bir şey yok. Üstelik her geçen günde şey fakirleşiyor. Yani Türkiye'nin yeni yüzyılı buysa abi ben almayayım, geçen yüzyıl daha refah içinde yaşıyordum diyen bir seçmen kitlesi vardı. Şimdi Erdoğan burada kaybedince tipik konjonktüre göre pozisyon alma. Erdoğan'ın en büyük özelliği o. Dış politikada da iç politikada da. E, işine geldiği zaman yumuşar konjonktüre göre, işine geldiği zaman sertleşir. Aynı Sisi ile yaptığı gibi. Aynı Mitsotakis'e yaptığı gibi. Benim için Mitsotakis diye kimse yoktur diyor. Ondan sonra Atina'ya ayağına gidiyor. Sisi'ye işte darbeci, alçak diyor. Kahire'ye ayağına gidiyor. Prens Selman'a eli kanlı katil diyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne darbenin finansörü alçaklar diyor. Ama konjonktür değişiyor. Gerektiğinde oraya gidiyor. Erdoğan'ın bir başka özelliği kullanıp atması. Konjonktüre göre, ihtiyaca göre. Kimleri kullandı attı? Avrupa Birliği'nin saftoriklerini iki bin ikide aa bu adam reformist, demokrat falan dediler. Ondan sonra baktılar öyle bir durum yok. Ardından işte Türkiye'nin e, saf liberallerini, romantik solcularını kullandı. iki bin on referandumunda evet oyu alabilmek için. Onu tatlandırdı o paketi. Herkesten destek alabilmek için. İşte cemaati belli bir süre kullandı. Ondan sonra cemaatten baktı ihanet gördü. Hadi yolları ayırdım dedi. Ee, ne bileyim çözüm sürecinde şeyi kullandı. Kürtleri kullandı. Ondan sonra baktı olmuyor, hadi yallah. Ee, Parti başkanını içeri attı. Yani konjonktürel. Bu yumuşanın sonu, bu yumuşamanın nedeni de konjonktürel. Aslında Erdoğan bütün seçimleri toplumu gererek kazandı, bölerek, ötekileştirerek kazandı. Ben size bir hikaye anlatayım. Devletin zirvesinde bir isim bunu. Bana anlattı, kulaklarımla duydum. Zamanında diyor ki bundan on sene kadar önce Erdoğan, ya diyor toplumu çok geriyorsun diyor. Çok hani hakaretamiz kelimeler kullanıyorsun, ötekileştiriyorsun, yapma bunu diyor. Toplum çok gerildi diyor. Erdoğan da onun iddiası cevap olarak diyor ki niye gidiyor, ben bundan nemalanıyorum siyaseten diyor. Seçim kazandırıyor bu bana diyor. Ama son seçimden sonra işte kazandırıyor mu, kaybettiriyor mu? Belki taktik mi değiştirecek? Konjonktürel olarak mı? Yok normalleşme, yok yumuşama, konuşalım, oturalım. Bu kalıcı olur mu? Zannetmiyorum. Geçici midir? Ee, zannediyorum. Son bir şey daha söyleyeceğim. Fazla da vakit almayayım. Serdar Bey ayrıl, ayrılmadan önce işte Şaban Sevinç'i otobüsüne aldı şey, e, bakan. Bak kıyamet koptu mu? Ama C H P'liler bir e, iktidar yanlısı bir gazeteciyi alınca kıyamet kopuyor. Nagihan, Nagihan Alçı'da olduğu gibi, işte son olayda olduğu gibi. Bunu anlayamaz A K P'liler. Çünkü toplumda, muhalefette Erdoğan'a nasıl bir öfke varsa ona destek olmuş gazetecilere, toplum liderlerine de var. Onun için bu öfkeden e, ne, kaynaklanıyor. Yani C H P'lilerden gelen te- tepki, muhaliflerden gelen tepki.
Bu sağ, sağlıklı bir bakış açısı mı? Sağlıklı bir tepki mi sizce?
Sağlıklı veya değil, bunu yavaş yavaş alıştıra alıştıra yapabilmek lazım.
Hı.
Önce bekle bu yumuşama, şu bu, artık nasıl yöneteceksin onu. Ama Ekrem İmamoğlu'nun pat diye, yani kendisine yakın destek veren gazeteciler dururken, millet ekonomik krizden inim inim inlerken, Ekrem İmamoğlu'na iftiralarla saldırılırken, işte yok İngiliz konsolosuyla balık yedi, kar yağıyordu, orada yoktu, burada yoktu, hakkında soruşturmalar açılırken, yok Büyükşehir Belediyesi'nde beş yüz küsür terörist çalışıyor, ithamları, iftiraları atılırken, e bunlara payanda olmuş bir gazeteciyi pat diye görüntü vermek bence siyaseten akıllıca bir şey değil.
Peki.
Önce bu ortamı hani yumuşatırsın, ondan sonra bu geçişi yaparsın. Onun için büyük tepki alıyor. Şey Özgür Özel de İmamoğlu da zamanında aldı bu tepkileri.
Peki.
Farklı şeyden bakmak lazım, perspektiften bakmak lazım.
Cem Bey küçük bir ekleme yapabilir miyim?
Bence.
Gerçi Ali Bey de hoş geldi, ona şey yapamadık.
Tabii buyurun.
<laughs>
Ali Aktaş'a da hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum arkadaşlara.
Teşekkür ediyorum. Birazdan geleceğiz size.
Size de.
Çok küçük bir şey yapacağım. Yani aslında e, Türkiye'de şöyle bir şey var. Hani hep uluslararası politikayı tartışırken vekiller üzerinden proxy siyaset tartışıyoruz ya. Mesela işte İran kendi yapmıyor da Haşdi Şabi'ye yaptırıyor falan diyoruz.
Şimdi Türkiye'de bir vekiller üzerine şey yapılan bir medya sektörü var şu anda. Bu nedir? Mesela eskiden doksanlı yılların her şey iyidir demiyorum ama hı hı. iyi şeyleri mutlaka vardı ve şimdi de özlediğim şeyleri var. Ee, politikacılar birbirleriyle tartışabilirdi. İşte liderler birbirleriyle tartışabilirdi. Özellikle Sayın Erdoğan geldikten sonra onun tercihi ve onun yönlendirmesiyle medya öyle bir hale geldi ki şu anda gazeteciler gazeteciliklerin gibi gazetecilikleriyle değil, yakın oldukları politikacılarla anılır hale geldiler.
Hı hı.
Eskiden gazeteciden bizler haber almaya çalışırdık. Artık politik bir obje olarak görüyoruz. Şimdi Cem Bey de dedi ya biraz önce.
İşte problem şu.
Problem bu aslında.
Evet, problem bu. Ben neden Serdar Arseven'le Cem Toker'i konuk ettiğim zaman tebrik mesajı alayım ya? Ne güzel herkese.
Bu, bu çok doğa...
Ya bu bizim, bu bizim, bu normal, çok normal bir yayıncılık.
Mesela Uğur Mumcu'nun çok sevdiğim bir lafı vardır.
Ya çok normal bir iş yapıyorsun.
Der ki ben diyor tarafım kardeşim ama bağımsızım diyor.
Evet.
Elbette ki taraf olabilir bir gazeteci, bir akademisyen, bir hukukçu.
Tabii ki taraf olur. Herkes taraf olur.
Yani aydın ahlakı olan herkes taraf olur.
Ama adillik, adil olmak zorundayız.
Ama bir yere bağlı olmaz. Zihnine bağlı olur, ahlakına bağlı olur.
Onur Bey, çok öz Onur Bey, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Bir parantez açmama izin verin. on saniye.
Buyurun. Buyurun.
Hatırlayın, zamanında A K P iktidarının ilk yıllarında televizyon kanallarında her gece Mehmet Barlas'la Emre Kongar'ın programı vardı, tartışırdı.
Kongar Barlas güzel programdı.
Dört bir, dört bir taraf diye bir program vardı. Bir tarafta Nagihan Alçı, Nazlı Ilıcak falan otururdu. Karşısında Kadri Gürsel, Enver Aysever falan otururdu.
Evet.
Medya Mahallesi diye bir program vardı. Bir o taraftan alınırdı, bir bu taraftan alınırdı. Sabahları Ayşenur Aslan yapardı.
Evet.
Şimdi onlar da kaldırıldı. Yok. Yani e, o objektif iki tarafı da dinleyebileceğiniz programı ne niye kaldırıldı? Siz gazetecisiniz, benden daha iyi biliyorsunuz.
Bir de bu
Ankara'dan telefon gelmiştir. Alo Fatih, kaldır o altyazıyı falan diye, öyle yani.
Neyse ki Cem Toker, biz kaç uzun zamandır tanışıyoruz. Ee, bunlara hiç prim vermeden her gittiğimiz yerde bunu yaptık. O yüzden belki fazla gidip geliyoruz ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Tebrik ederim.
Şimdi burada aslında hani gazetecilerin farklı görüşlerde olup birbirleriyle tartışabilmesi akademisyenlerin değerlidir ama ben daha önemli şey şunu buluyorum. İzleyici veya halk doğrudan muhataplarını izlemek durumunda. Sayın Erdoğan muhatabı izletmedi bize. Yıllardır. Bu Sayın Erdoğan'ın tercihiydi. Yani diğerleri de bu hataya düştüler mi? Evet, Sayın Baykal, Sayın Kılıçdaroğlu kısmen düşmüş olabilirler. Ama bu Sayın Erdoğan'ın tercihiydi. Politikacıyı yıpratmamak, onun yerine vekiller.
Cem Toker'e sözü vereceğim. Dışarıdan baktığınızda ee, bu ve bunun gibi tartışmalar, özellikle Saadet Partisi, yani Milli Görüş camiasına dışarıdan baktığınız zaman orada Yeniden Refah Partisi, e, Saadet Partisi ve muhafazakar kesimden oya ihtiyacı olduğu zaman doksan dört ruhu diyen bir AK Parti var. Nasıl okudunuz bu tabloyu?
Valla ben beni Saadet Partisi'nin başına kim gelir kim gider ondan daha çok ilgilendiren şey kısa vadede bakıyorum. Ee, yarın bir gün A K P bu anayasa teklifini meclise getirdiği zaman içinden ne çıkacağını ona oraya geleceğim.
on milletvekili var. Evet.
Sadece Saadet'in değil, Kılıçdaroğlu'nun taşıdığı Deva milletvekilleri, ee, Gelecek Partisi milletvekillerinin nasıl tavır alacağı, tabii içindeki maddeleri bilmiyoruz önümüze ne geleceğini.
Gelecek. Ben şimdi buradan söyleyeyim, isim vermeden, parti ismi de vermeden yekününe dair bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
O milletvekillerinde yer değiştirenler olacak. Çok yakında.
Ha, şimdi oraya geliyorum. Şimdi oraya geliyorum.
Biz de Sayın Kılıçdaroğlu'nu el birliğiyle alkışlarız.
İYİ Parti'nin otuz küsür
Ne diyelim?
yani e,
Ama partisini de söyle şimdi, milleti merak ettirme yani.
Yok.
Zan altında bırakıyorsun bu sefer diğer partileri.
Partisini, partisini söylemeyeceğim. Buyurun.
e, şimdi oraya gelmek istiyorum. Şimdi İYİ Parti'de lider değişti. Eski liderin meclise taşıdığı milletvekilleri orada. Onlar nasıl davranacaklar? Yani beni dışarıdan bir e, vatandaş, siyasetle ilgilendi, e, ilgilenen vatandaş olarak benim merak ettiğim esas sorular bunlar. Ama şunu söyleyeyim, önümüzdeki dört sene seçim olmayacağına göre pek çok marjinal küçük parti e, partiler mezarlığına defnedilecek. Mesela Memleket Partisi gibi partiler veya Davutoğlu'nun partisi gibi partiler. Bu arada ilk bölümde Ali Bey'den duyduğum sözlerin her cümlesinin altına imzamı atarım.
Hı hı.
Tebrik ederim. Rejimle ilgili yaptığı yorumlar e, aklımı okur gibi konuştu. E, bugünkü rejim, iki bin on yedide milletin evet dediği rejim ne kadar ucube ise dünyada eşi emsali yok. yüz doksan üç ülke arasında efendim biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetiliyoruz diyen bir başka ülke yok. Yedi kıtanın hiçbirinde olmadığı gibi Altılı Masa'nın önerdiği güçlendirilmiş parlamenter sistem diye de bir sistem yok yüz doksan üç ülke arasında. Neyle yönetiliyorsunuz? Efendim güçlendirilmiş parlamenter sistemle. Bu saçma sapan bir şey. Ben de önerdim. Seçimden önce şunu önerdim. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin millette karşılığı olmadı zaten. Bir kere şuna cevap veremiyorlardı altılı masadakiler. Güçlendirilmiş parlamenter sistemde parlamenteri nasıl güçlendiriyorsun? Anlat bakalım. Yine genel başkan oturup Ahmet seni Manisa'dan, Mehmet seni Ordu'dan, Ayşe seni şuradan bire yazdım ikiye. Burada nasıl güçlenir ki parlamenter? Ondan sonra parlamenterin devlet memuru olan şimdiki bakan denilen sekreterleri çağırıp da millet adına mecliste hesap sorma yetkisi olacak mı? Bunları soruyorum. Ee, onun için tebrik ederim. Ali Bey çok güzel noktalara değindi ama sözünü kesmek istemedim. Mesela Amerika'dan örnekler verdiğinde doğrudur. Ee, Amerika'da gerçek bir kuvvetler ayrımı vardır. Başkanlık sistemi odur.
Hiçbir erkin mutlak gücü yoktur. Hepsinin biraz gücü vardır. Hepsi birbirinin gücünü yasama, yürütme, yargı denetler. Gerçek. Şimdi Özgür Özel gidip de yumuşama, normalleşme diye konuşacağına rejimi değiştirmeden demokratikleşme nasıl yapabiliriz? Ondan onları konuşsun Erdoğan'la. Eğer pazarlığa oturacaksa. Mesela bir tane bir tane önergeye, araştırma önergesine e, muhalefetin getirdiği ve toplumu derinden yaralayan, ilgilendiren konuların hiçbirine evet oyu vermemiş. Bu ne de A K P, M H P oylarıyla hepsi reddedilmiş. Mesela buna bir dur de ya. Buna bir dur de. Mesela depreme hazırlıklı mıyız? Meclis araştırmayacak da bunu kim araştıracak? Partiler üstü bir e, komisyon kurarak. Deprem ayırt ediyor mu A K P'li, C H P'li, M H P'li, L D P? Hayır. Buna bile hayır diyen adamlar bunlar.
Madem diyalog kanalları açıldı, bu diyalog kanallarını milletin faydasına kullanıp işte parlamento öyle güçlenebilir.
Ha? Aynen. Ha, tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani bizim derdimiz güçlendirilmiş parlamento, o ayrı. Bir de güçsüzlendir, güçsüzleştirilmiş bir cumhurbaşkanı e, şeyi e, tablosu hazırlamamız lazım.
Evet.
Soramadım, sözünü bölmek istemedim. Ben, bence senato da lazım Türkiye'ye.
Hı.
O apayrı bir tartışma konusu ama Amerika'dan örnekler verildiği için. Son bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Bizde bu kadar sıfır nokta sıfır küsürlük parti olmasının nedeni partiler içinde bir demokratik sistem olmaması. Yani
İnsanlar büyük partilerde ya da orta ölçekli partilerde kendini e, temsil temsil ettiği görüşü göremediği için mi daha küçük küçük partiler kuruluyor?
tabii ki, tabii ki Onur Bey şimdi Amerika'yı örnek verdi. Cumhuriyet Cumhuriyetçi Parti'nin içinde konjonktürel sallanmalar olur. Bazen Cumhuriyetçi Parti e, demokratlara bazı konularda yaklaşır. Bazen daha muhafazakarlaşır. Aynı şey Demokrat Parti'de olur.
Evet.
A, ve buna imkan tanır.
Peki.
Partiden ihraç diye bir şey yoktur ki Amerika'da.
Peki.
Veya disiplin, disipline verdim, grup kararına uymadın gibi. Böyle saçmalıklar yok. Onun için e, bu şeyde sözümü bağlıyorum e, Hasan Bey.
Peki.
E, yani bu parti çok ama ideolojik farklılıkları yok ki, hep kişilik çatışması. Ben hep merak ediyorum. Saadet Partisi ile Yeniden Refah'ın programını alalım, yan yana koyalım. Ayrı parti olup da Türkiye genelinde teşkilatlar kurup da ayrı parti olarak seçime girmeyi gerektirecek kaç maddede farklılık, kaç görüş farklılığı bulabiliriz ki?
Gö- Gökçen Göksal'a soralım mı bunu?
Ben
Soralım hocam, buyurun sorun.
Çok kısa süremiz.
<laughs>
O on saniye bir Cem Toker'in sözü var.
Fatih Erbakan'ın partisinde ne fark var diye soruyorlar.
Çok kısa son söz olarak alıyorum.
Benim daha çok merak ettiğim siyasetteki esas boşluk merkez sağda. Orayı kim dolduracak? Demokrat Parti'nin mesela kongresini ben daha çok merak ediyorum.
Tamam, o zaman şöyle yapalım.
O apayrı bir
Ben ben bu kadrodan bir söz alıyorum. Merkez sağa konuşacağız. Çünkü Yavuz Ağıralioğlu oraya geliyorum diyor. İyi Parti orası benim diyor. Ee, Demokrat Parti kongre yapacağım ve merkez sağa tekrar ben oluşturacağım diyor. Bakalım ne olacak? Gökçen Göksal çok teşekkür ediyorum. Onur İste çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Ali Aktaş çok teşekkür ediyorum. Cem Toker sizlere de